Hadi başlayalım. Hocam, takipteyim hocam. Nereye giderseniz gidin. Ulan Cansu, sen de beni sattın ya. Şöyle hocanın arkasına gideyim. Bu benzinliğe ne diye geldiyse anlamadım ki. Lan beni görüyor mu acaba? Hocam, hocam beni görüyor musunuz? Hay Allah'ın magandası yoluma geçti. Hoca epey sinirli. En iyisi ben biraz mesafeyi koruyayım. Hocayı takip edeceğiz. Evini, yurdunu, barkını öğreneceğiz. Ondan sonra hocaya ufak bir ziyarette bulunacağız. O ne lan? Striptizci mi? Bakar mısınız? Vallahi striptizci lan. Aa, oyunda pek... Aa, striptizci değilmiş. Ben de pek trafikte görünmezler diyecektim ama. Yok, zaten striptizci değilmiş oğlum. Neyse ki trafik açıldı. Hocanın takibindeyim yine. Acaba nerede oturuyor lan?
Drunk tonight.
Onu geçtim, Cansu nerede oturuyor acaba? Şöyle ufak bir ziyarette bulunsam mı? Sonuçta beni aldattı değil mi? Ama neyse, şimdilik öncelikli hedefim müdürden intikam almak. Biliyorsunuz bizim Tofaş'a el koydurdu. O yüzden buna fena halde kinlendim.
Hello?
Yalnız bu trafik geçmeyecek gibi duruyor. O yüzden biz direkt evinin olduğu sahneye geçelim değil mi? Ya resmen akşam oldu anasını satayım. Hala bir yere gitmedi. Anlamadım ki. Bilerek peşine tur falan mı atıyor beni fark etti de. Ay hadi be, ne trafik var. Bir evime gidemedim hadi. Ay şansımıza gibi sürekli de trafik çıkıyor. Baksanıza. Sanırım buradan dönecek. Hah ve evine gidecek. Hadi bakalım. Hocam. Hocam siz benim Tofaş'ı almayacaktınız hocam. Evi burası mı lan? Harbi mi? Evine bakın. Oğlum evi burası. Hey yavrum hey. Lan okul müdürünün evine bakın oğlum. Ben de diyorum bu karı niye hep mutlu? Lan şöyle bir villada oturup mutsuz olmak ne mümkün? Bir dakika bir dakika ben bir geçeyim. Kadının oturduğu mahalleye bakın. Lan biz kuru ekmeğe talim. Kadın resmen güvenlikli villada yaşıyor baksanıza. Armed response diyor gördüğünüz gibi. Yani herhangi bir alarm çalma durumunda, hırsızın girme durumunda silahlı korumalar geliyor ve evi güvenlik altına alıyor. Bayağı bildiğiniz burası tarikat evi gibi bir şey yani. Hani içeri girerseniz sıçtınız. Vay vay vay, okul müdürünü görüyorsunuz mu? Oğlum, kadın yaşayacağı yeri... Aa, kapı açılıyor lan. Bir dakika. Kapı bana açılıyor. Oğlum kamera falan yok değil mi? Gerçi olsan olacak lan. Beni göremez ki. Ben küçücüğüm arkadaş. Oğlum kadının evine bakın lan. Hey yavrum hey. Resmen kendisine villa tutmuş görüyor musunuz? Vay yavrum vay. Acaba kiralık mı yoksa kendinin mi? Gerçi bana neyse. Sonuçta villada yaşıyor mu yaşıyor değil mi? Oğlum yalnız arabası çok güzel lan. Baksanıza. Hocam madem siz benim Tofaş'a çöktünüz, ben de sizin bu araca çökmez miyim lan? Hay aksi, çantamı arabada unuttum. Acaba şu kolu çeksem açılır mı lan? Hadi oğlum açıl lan. Yok oğlum kilitlemiş kadını. Aha, abo. Lan. Allah geliyor geliyor geliyor. Allah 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 lan. Görmedi değil mi?
Bir yere mi gidecek lan? Ezilmeyeyim oğlum ben burada. İnşallah bir yere gitmeyecektir değil mi? Ay nereye koydum ben bu çantayı ya? Oğlum bir yere giderse var ya. Geri geri geldiğini düşünsenize. Direkt altında kalırım lan. Hocam, hocam ne olur gitmeyin. Plakası da derin. Demek ki derin anlamları var değil mi? Yoksa kadının adı Derin mi lan? Müdürün adını bilmiyorum düşünsenize. Okul müdürünüzün adını bilmiyorsunuz. Hah, çantam buradaymış. Hadi bakalım. Ben de iki saat çantamı arıyorum ya. İçinde kredi kartlarım falan var. Asla arabada bile bırakmam. Kızım, hadi sofrayı kur kızım. O az önce kızım mı dedi lan? Oha. Oğlum müdürün kızı varmış ha. Acaba bizimle mi yaşıt? Murat kendine gel. O müdürün kızı oğlum. Ama ya güzelse, ya aşırı güzelse, ya Cansu'dan da güzelse. Bir şey söyleyeyim mi? O zaman bana bakmaz. Lanet olsun çünkü kimse bana bakmıyor. Hadi bakalım. Açmayı deneyeceğim. Lan. Kapalı mı? <laughs> Ya Murat bu olmadı şimdi Murat. Murat ne yapıyorsun? Ay hadi kızım nerede? Aa! O ses neydi? Arabamdan mı geldi yoksa? Madem sıçtık tüy dikmenin vakti geldi. Hadi buradan gidelim. Allah geliyor. Açıl. Açıl lan açıl açıl açıl. Beni görmemesi lazım, görmemesi lazım beni. Allah Allah Allah. Geliyor oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Gel buraya. Gitti arabam. Lan oğlum kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Lan. Neredeyse görüyordu. Oğlum ya. Ben sadece kapıyı yoklamıştım. Kazayla camı kırıp içeri girdim. Artık bu da nasıl kazaysa. Lan ben hırsız oldum. Az önce resmen araba çaldım. Oha. Müdürün arabasını arakladım. Oğlum ben tam olarak bunu yapmak istemiyordum lan. Yemin ediyorum. Arkadaş. Sıç. Ne yapacağız lan? Oğlum elinizde çalıntı araba varsa ne yaparsınız? Mal gibi trafikte gezmezsiniz değil mi? Yok yok gezmezsiniz canım. En iyisi bunu bir yere götürmek. Nereye götürsem lan? Aa buldum. Ustanın dükkana. Oğlum o bu işlerden anlar lan. Bana bir akıl verir ha. Ya beni polise şikayet ederse? Yapmaz ya yapmaz. Usta yapmaz. Lan inanamıyorum ya. Oğlum müdürün arabasını çaldım. Çok da hedeflediğim bir şey değildi. Çekilin lan çekilin. Oğlum müdürün arabasını arakladım, inanamıyorum hala. Cama hafiften vurdum kırıldı. Ben ne yapayım arkadaşlar? Benim suçum yok ki. Yalnız müdür benim çaldığımı gördüyse var ya. Üf. Oğlum ilk defa kısa boylu olmanın ekmeğini yedim lan. Kadın beni görmedi galiba. Zaten gördüyse yarın okuldan atıldık demektir. Çünkü kadının resmen arabasını çaldım. Şu an bayağı bildiğiniz rahat rahat geziyorum. Üstüne üstün bir de korkmuyorum daha. Rahatım. Sanki kırk yıldır araba çalıyormuş gibi. Oo. O ne lan? Usta. Usta dükkanı aç usta. Usta ben geldim. Hey Allah'ım kim bu ya? Ya birader kimsin sen? Kapalıyız görmüyor musun? Burada işimiz var herhalde. Lan? Oğlum ha şoför şimdi göründü. Murat? Usta merhaba. Lan Murat oğlum. Bu ne hal lan?
Murat yeni araba mı aldın? Usta keşke almış olsam. İçeriye gelebilir miyim? Yine başını belaya soktun değil mi? Ulan küçücük başın var. Her yere sokuyorsun yemin ediyorum. Usta bunları içeride mi konuşsak? İyi iyi geç. Allah'ım ya Rabbim. Ya Tatyanacığım. Kusura bakmazsan benim ufak bir işim çıktı Tatyana. Sen iki dakika uzasana. İyi şimdi mi? Eyvallah. Yalnız iki yüz dolar alırım. iki yüz dolar senin köpeğin olsun. Yani gel Murat gel. Ulan oğlum ya. Ya ne yaptım ben? Bir yandan mutluyum, bir yandan sevinçliyim, bir yandan üzüntülüyüm. Usta, bu ne iş? Yatak matak. Ne oluyor usta lan? Oğlum o özel hayat özel, onu karıştırma şimdi. Bu ne iş Murat? Usta özelse bari kapıyı kapat. Hatun orada kırıtıp duruyor. He bak onu doğru dedin dur. Ya Tatyana madem çıkmıyorsun şu kapıyı ben bir kapatayım bir dakika. Ah şimdi oldu. Ee ne diyordun Murat? Usta ben büyük bir eşeklik yaptım. Usta büyük bir eşeklik mi? Ne yaptın lan? Usta hani sana anlattığım okul müdüresi vardı ya. Şu senin anneni çağıran mı? Evet usta. Yalnız güzel kadındı Murat. Allah var. Böyle var ya lokum gibi. <clears throat> Yani ne olmuş ona? Usta ben onu birazcık evine kadar takip ettim. Ee? Nerede kaldığını öğrendim. Evine girdi. E karının evi oğlum tabi girecek. E? Ya usta ben arabasının kapısını yokluyordum. Birden kolum cama çarptı. O nasıl oldu lan? Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Usta işte o kolumun çarptığı araba bu. Bir, bir, bir dakika. Sen şimdi okul müdüresinin arabasını mı çaldın? Azıcık. Bayağı bildiğin okul müdüresinin arabasını çaldın. Yani evine kadar takip ettin. He. Karıyı sapık gibi takip ettin. Evine gittin. Arabasını çalıp çıktın öyle mi? Sen öyle deyince ben kendimi pek bir şerefsiz hissettim ama. Evet. Vay vay vay. Lan sen ne yere bakan yürek yakanmışsın. Harbiden yere bakıyorsun. Yakınsın ya, kısasın ya. Ya Murat. Oğlum. Sen bayağı bildiğin aradığım cevhersin lan. Ne diyorsun usta, ben bir şey anlamadım ya. Boş ver boş ver, ben sana sonra anlatırım. Vay. Tatyana giyindin mi? Yok. İyi. Murat beni dinle şimdi. Benim böyle ufak bir operasyonum var. Milletin arabasını çalıyorum, parçalıyorum, para kazanıyorum. O ne pis bir operasyon lan. Lan oğlum bunu bana az önce araba çalmış bir tane çocuk mu söylüyor? Murat sen de ben de aynıyız ha. Hadi hadi. Yalnız usta ben kazayla çaldım ya. Kazayla araba çalınır mı lan? Oo, Toyota. Oh Toyota. Hem de Camry marka. Model daha doğrusu. Markası Toyota. Bizim kötü Murat'ı görüyorsunuz mu lan? Takip etmiş müdüreyi, çalmış arabayı. Vay koçum. Usta dalga geçmeyi bir kenara bırakırsak ben bir eşeklik ettim çaldım. Ne yapacağım şimdi? Vallahi Murat yapabileceğin fazla bir şey yok. Ya usta yani nasıl olacak ya? Ne nasıl olacak? E, kadının arabasını çaldım usta.
Ya beni gördüyse? He, işin hukuki kısmı beni ilgilendirmez Murat. Ben işin çalınmış olan kısmına bakarım. Sen şimdi bu arabayla ne yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun derken ne yapabiliyorsun ki? Üç tane seçeneğin var Murat. Hadi ya, o kadar çok seçeneğin var mı? Eyvallah. Murat, ilk seçenek arabayı parçalayıp satmak. Ki en güvenlisidir. Yalnız getirisi düşük olur biliyor musun? Yani buna taş çatlasa elli beş bin öderim o kadar. El, el,
Bunun içine ne koyuyorsunuz? Boz fıstık. Boz fıstık. Bu duyulmasın. Ben bunu reklamda vereceğim. Müzik. Gofrik.
Ee, e, nasıl elli beş? elli beş değil lan, elli beş bin. E, elli beş bin. He. Bi, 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 bildiğimiz elli beş. Ha. Bayağı bildiğin elli beş. Lan oğlum say saymayı bilmiyor musun lan sen? Ne biçim okulda okuyorsun oğlum? Usta. Ben o kadar parayı ömrümde görmedim lan. elli beş bin mi? Oğlum ne diyorsun sen? Lan dur, hemen elli beş bine sevinme. İkinci seçeneği duyunca gözlerin fal taşı gibi açılacak Murat. Hadi ya. İkinci seçenek. Murat, bu arabayı modifiye ederim. Kimsenin tanıyamayacağı hale getiririm. Onu öylece yüz elli bine okuturuz Murat. yüz elli... O, o, oha. yüz elli. Eyvallah. Usta benimle affedersin T Ş K geçmiyorsan yüz elli mi? Eder mi lan? Oğlum millet Toyota hastası lan. Manyak mısın sen? Ben bunu öyle bir modifiye ederim ki Murat. on bine modifiyesini hallederim. Sen arabayı sattıktan sonra on bini alırım. Nasıl? Usta on bin çok değil mi? Ulan bak sen küçük ibneye. Neler de öğrenmiş. Lan oğlum sana müşterinin aslanını kralını bulacağım. yüz elli bini eline koyacağım. Ustana bir on bini çok mu görüyorsun he? Pa pardon usta. Haklısın. Usta üçüncü seçenek ne? Vallahi üçüncü seçenekse ben seni polise ihbar ederim. Seni tutuklarlar. Ben de düzgün bir vatandaş olurum Murat. O nasıl seçenek lan? He, zaten ben de beğenmediydim Murat. Ne diyorsun? Vallahi şimdi elli beş bin temiz para. Hani direkt elli beş bini Tofaşımızı geri almak için kullanabiliriz. Yalnız oğlum bunu modifiye edersen var ya, Cansu bana hasta kalır lan. on bini ben yine bir şekilde öderim oğlum bu adama. Çalışırım malışırım. Lan modifiye mi ettirsek? Kimle konuşuyorsun Murat? İzleyiciyle usta. Hadi ya. Eyvallah. Bir şey diyeceğim Murat. İzleyiciler senin araba çalmandan memnun mu? Bilmem. Onu bu videonun altına yorum olarak yazarlar usta. Yazarsınız değil mi? Arabayı çalmakla iyi mi ettim kötü mü ettim sizce? Ya Murat şimdi izleyicilerle konuşmayı falan bırak. Bana net bir cevap ver oğlum. Tatyana bekliyor lan. Lan taksimetre açık oğlum. Kadın saat başı iki yüz dolar yazıyor Murat. Vallahi usta ben içimden kararımı verdim.
Modifiye diyorum usta. Emin misin? Usta, Cansu beni sattı. Usta gitti Beşir'le çıkıyor usta. Niye biliyor musun? Niyeymiş? Sınavda ben başarısızdım usta. Benden kopya istedi. Beşir de kopya çekti. Çektiği kopyaları da Cansu'yla paylaştı. Cansu da bundan etkilendi, onunla çıkmaya başladı usta. Yani şimdi Murat şöyle kazığın üstüne eğri oturup doğru konuşmak lazım. Sen o kızı buraya getirdiğinde ben onun ne yollu olduğunu anlamıştım. Hadi ya usta. Herhalde oğlum. Nasıl anladın usta ya? Bak Murat, bu benim yüz yıllık taktiğim oğlum. Ben yaşadığım süre boyunca kadınlarda bunu gözledim Murat. Bir kere bir kadın böyle sana çok kırıtıyorsa o kadından kaçacaksın. Nasıl yani usta? Şöyle ki Murat, bak şimdi iyi izle. Tatyanacığım, beni seviyorsun değil mi? Sana bayılıyorum usta. Anladın mı? Neyi usta? Lan oğlum biraz gerçekçi ol. Tatyana gibi bir kadın beni niye sevsin? Bilmem. Niye sevsin? Money, money, money. Where is my goddamn money? Give me my money. Ne diyorsun lan usta? Rihanna'nın şarkısı gibi. Para yani Murat. Benim para sıçtığımı biliyor oğlum kadın. Çatır çatır saatine iki yüz dolar ödüyorum. Anladın? Şimdi ben buradan ne anlayacağım anlamadım ki. Murat senin paran var mı? Ne gezer usta, ben fakirim. He, demek ki paran yok. Ama gençsin değil mi? Evet. Peki gençsin de yakışıklı, kaslı, uzun boylu musun? Hayır. O zaman asrın sorusu geliyor. Lan oğlum Cansu gibi bir kız, senin gibi küçücük turşu da ne bulsun? N- nasıl yani usta? Oğlum ne tipin var, ne paran var, ne bir alımın, ne bir çalımın, ne bir ka- yani hiçbir şeyin yok. Ee yani? Murat, hayata biraz gerçekçi bakacaksın oğlum. Hayat Hollywood dizileri gibi değil. Yani böyle aşkım, canım, cicim bunlar boş iş Murat. Kadınlar cebindeki paraya ya da fiziğine bakar oğlum. İkisi de yoksa sıçtın. Vay be. Hayat dersi görüyor musunuz? Bunu yazın oğlum yazın. Ben bunu çok acı yollardan öğrendim Murat. Nasıl acı yol usta? Bak sana anlatayım. Murat lisede bir kız vardı. Çok güzeldi Murat, çok. İsmi Banu'ydu. Murat benimle böyle gününü gün ederdi. Beni severdi. Murat bir gün dedi ki, ya dedi benim dedi taşak nakline ihtiyacım var dedi. <laughs> Ne dedi? Usta anlayamadım. Testis nakli oğlum işte, anlarsın ya, yuvarlaklardan birini istedi. Dedim ki Banu ne yapacaksın? Gayet yerinde bir soru. O da dedi ki benim dedi bünyemin dedi taşağa ihtiyacı var dedi Murat. Ben de tabii o zamanlar insan anatomisini pek bilmiyorum. Gittim hastaneye Murat. Birini vermeye razı oldum. Çıkarttılar kutuya koydular Murat. Götürdüm onu Banu'ya verdim. E usta sonra? Banu dedim, al dedim. Ben artık dedim tek taşaklı bir adamım dedim. E Banu ne yaptı biliyor musun Murat? Ne yaptı usta? Sarıldı mı boynuna? Yok lan ne sarılması. Bu yeni bir manita yapmış da manitasının teki bozukmuş. Benimkini aldılar ona taktılar Murat. Anladın mı? Na, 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 nasıl yani?
Usta sen senden alıp ona. Sorma Murat. Hayat bana da çok iteledi Murat. Ondan sonra anladım ki kızlara asla güven olmaz. Usta seninki bir öğrenme, bir deneyim değil. Usta bayağı bildiğin seni kaza oturtmuşlar lan. Yani Murat demem o ki aynanın karşısına geç. De ki lan beni bir kız beğenir mi? Murat kendi kendini beğenmeye çalış. Sen kendini beğenmezsen bir kıza fazla umut bağlamayacaksın. Ya zengin olacaksın ya karizmatik. Vay be usta. Aklımda bir tek soru kaldı usta. Sor Murat. Usta teki yok ya, nasıl hissediyorsun? Onu hiç sormayacaktın Murat. Diğeri üşüyor, yalnız kalmış Murat. Harbi mi? Eyvallah. Birini verin mi? Usta be, sana feda olsun. Al işte. Oğlum salak mısın lan? Atlama bu numaralara Murat. Oğlum babayın oğlu çıkıp gelse bir şeyini istiyorsa vermeyeceksin, anladın mı? Ha şimdi anladım. Sadece kızlar değil mevzu. Güzel. Murat şunu da unutma. Kadınlar piç erkeklerden hoşlanır Murat. Piç olacaksın piç. Usta ben teknik olarak zaten öyleyim. Harbi mi? E malum usta, babamı hiç tanımıyorum. Annem desen başka adamlarla geziyor. E doğru. Neyse usta çok konuştuk ya. Sen bu arabayı modifiye et. Ben şimdi bir eve geçeceğim. <laughs> Akşam oldu zaten. Ben yarın gelirim, tamam mı? Okey Murat. Yalnız yarın akşama kadar anca biter, haberin olsun. Eyvallah usta. Lan adam resmen oradan girdi oradan çıktı be. Tatyana sen de oynama tamam. Gerçi oynarsın tabi lan. iki yüz doları saat başı bana verseler ben de oynarım anasını satayım. Ay, uyandım. Anne ne hal? Birazdan Ömer gelecek Murat. Onun için hazırlanmam lazım. Ömer mi gelecek? Oo, bakıyorum iyice genişlemişiz anne. Ay nasıl olsa biliyorsun artık, saklayacak bir şey yok ki. Hadi sen okuluna git, biz Ömer'le takılacağız. Ulan şunu diyen bir annem var be. İğrenç. Tiksiniyorum senden, yemin ediyorum. Hadi gidelim anam. Lan ben bisikleti orada bıraktım. Oğlum bisiklet neyse kalsın abi. Şimdi ben onu alırsam hoca iyice kıllanır biliyor musunuz? Beni görür falan değil mi? Bisikletin başını bekliyor olabilir. O yüzden taksi tutacağız. Yapacak bir şey yok. Cebimde üç beş kuruş bir şey var ama taksi geçiyor mu lan? Hah bir tane geliyor. Taksi! Taksi dur! Taksi hey you! Allah razı olsun taksici kardeş. Eyvallah. Selamun aleyküm bro. Memleket nere senin ya? İli küçücük ödeme bak bana memleket sorar. Ne yapacaksın lan nömessiz? Ay öyle sohbet olsun diye sordum lan. Tamam söyleme söyleme atla yürü hadi yürü. Ne pis adammış lan. Yürü git. Allah Allah. Okula hızlıca geldik. Benim hemen derse girmem lazım. Oğlum müdür acaba bir şeylerden kıllandı mı lan?
Gerçi her şey normal görünüyor ha. Polis falan da yok öyle ekstra gördüğünüz gibi. Demek ki kimse bir şeyden kıllanmamış değil mi? O halde müdür polise haber vermedi mi? Aman versin ya da vermesin. Benim haberim yok ki abi. Yalnız fazla uyuyamadım, çok heyecanlıydım ya. Anam o kim lan? Aa, ya sen yine mi ayakta oturuyorsun ya? Oğlum bu kız benim psikolojimi bozacak valla. Hayır koltuğu çek de otursana. Ay sağ ol Murat, sen olmasan kimse bana koltuk vermeyecek centilmenim. Az ye de kendine uçak tut. Bir daha sana koltuk moltuk verirsem namerdim lan. Hoş geldin Murat. Koyayım da tur... Yani Murat nasılsın? İyilik Rus senden. İyilik valla Murat. Ne diyeceğim? Yanımda tur atmak ister misin? Anlamadım. Sandalyeni yanıma çek Murat. Yok sağ ol. Ben böyle iyiyim. Çünkü dün ustanın dersleri benim için gerçekten çok önemli oldu. Artık kızları öğrendim arkadaşlar. Yemem bu numaraları, yemem. Böyle bir iki kız sevdasına böbrek, taşak, dalak bunları kaybetmek istemiyorum. O yüzden bundan böyle kızlarla aramıza biraz mesafe koyuyoruz. Onlara sulanmıyor, yavşamıyoruz, okey? Ay hoş geldiniz çocuklar. Benim adım... Be, benim adım Elif. Ben sizin sosyal bilgiler ve sosyal olamayan bilgiler dersinize girecek olan yegane isim Elif Kökten Sosyal. Hocam ne içtiniz tam olarak? Kahve yavrum kahve. Senin anan baban nerede? Öğretmen çocuğu musun? Yok oros... Yani hocam. Neyse. Kapıyı kapat güzel kızım. Rus. Ben mi hocam? Yok kızım, sana dediğime göre yanındaki şişkonun kapatması lazım. Tabii ki de sen. Kapatıyorum hocam. Ha Cansu. Ay efendim aşkım. Dövmelerin çok tatlı oldu Cansu. Ay senin sayende aşkım. Beğendin değil mi? Beğenmez olur muyum Cansu? Ay bunlar sökülebiliyordu değil mi Beşir ya? Elbette ki Cansu. Onlar giyilebilir dövme. Ay Murat merhaba. Dövmelerim nasıl? Merhaba merhaba, iyi iyi. Ay beğendin mi? Vücudum nasıl görünüyor? İyi iyi. Ay sence sırtımdaki nasıl? İyi iyi. Ay ne oluyor be? Bir soğuk davranıyorsun. Ya dersteyiz, konuşma konuşma. Murat ne oluyor? Ben Almanya'dan geliyorum. Orada hiç çocuklar böyle sert davranmıyor kızlara. Hayırdır? Madem şikayetçisin Almanya'ya git koçum. Amerika'da böyle. Ay ne oluyor buna be? Boş ver Cansu. Yani anlayacağınız çocuklar, sosyal bilgiler sosyalse sosyaldir. Sosyal bilgiler sosyal değilse sosyal değildir hocam. Yok, asosyaldir. Neyse, zil çaldı. Çocuklar, haftaya sosyal olmayan asosyal bilgileri işleyeceğiz, okey? Okey hocam. Ay ay Murat, Murat bir şey diyecektim. Murat bakar mısın? Murat, Murat dinle beni. Üzgünüm Cansu, seninle şimdi konuşamam, acelem var. Hadi hadi sen git sevgilinin yanına git ya. Benim acil bir işim var, taksiye binmem lazım. Ay dursana be iki dakika.
Murat, ne oluyor ya? Benimle küs müsün? Yo, ne münasebet. Ay niye konuşmuyorsun benimle? Ya seninle ne konuşacağım ki Cansu? Ay Beşir'le olan sevgililiğimizden dolayı kıskanıyor musun yoksa? Yo, Allah daha çok mutluluklar versin, bana ne ki? Ay sahiden böyle düşünüyor olamazsın ya. Cansu, gerçekten üzgünüm ama benim gitmem lazım. Taksi! Şşt oğlum. Dur dur dur. Dur taksi dur. Dur oğlum. Lan müşteri mi var? Hay Allah. Yani Cansu kiminle birlikteysen birliktesindir, bana ne? Ay ama sanki bir dönem aramızda bir şey var gibiydi Murat. Olur öyle Cansu. Yaşananlar bir hataydı. Taksi! Oğlum sen bari dur lan. Şşt! Dur dur. Neyse benim gitmem lazım. Görüşürüz Cansu. Ay ne oluyor be? Selamun aleyküm birader. Beni oto tamirciye çeker misin? Eyvallah birader. Oğlum bari doğru düzgün bir araya çekeydin lan. Yalnız Cansu ne göt oldu lan. Yüz vermedim ya. Oğlum ustanın dediği doğru. Bakın piç erkek oldum. Konuşmadım. Kız geldi bana kendisi laf attı. Dövmemi beğendin mi? Kıskandın mı? Bundan sonra böyle aga. Kıza hep ters yapacağım, hep ters. Murat yine izleyicileriyle konuşuyor galiba. Usta kapıyı açsana. Açıyorum dur. Ah ulan Cansu. Daha sana çok çektireceğim. Usta, usta Cansu'yu öyle bir çektirdim ki. Ne çektirdin lan? Ne diyorsun oğlum? Öyle değil usta. Yani çektirmek derken yani böyle süründürdüm arkamda. He iyi iyi. Oo. Usta.
Ananı satayım.
Bitirmişsin. Yok daha bitmedi. Işıkları takılacak Murat. Sen şöyle bir iki saat takıl. Ben bunun ışıklarını halledeyim, okey? Okey ne kelime usta. Ne yaptın lan sen? Hadi hadi sen bir iki saat sonra gel, tamam mı? Eyvallah usta. Oğlum araç dehşet olmuş lan. Oh, vallahi dönercide bir döner yedim. İki buçuk lira verdim arkadaşlar. Yani iki buçuk lirayı yesem daha sağlıklı olurdu ama neyse, karnımı doyurdum. Acaba usta ne yaptı? Arabayı dışarı çıkartmış. Usta, usta ne yaptın?
Mezar canlı yayında Firavun almış. Ben de alacağım, bakalım ne çıkacak. Adres burası zaten, yayınlardan biliyorsunuzdur. WhatsApp destekleri bile var. Firavun garantili paketi seç.
Ne yaptı? Arabayı dışarı çıkartmış. Usta, usta ne yaptın? Bitti mi? Hey yavrum. Oğlum şu karizmaya bakın. Usta, nasıl gidiyor? İyi diyelim iyi olsun Murat. Bitti. Harbi mi? Şuraya da tuttuk mu tamamdır. Nasıl? Usta. Oğlum sen ne yaptın lan? Eee Murat, biz de bir şeyler biliyoruz. Denemek ister misin? Ayıpsın usta. Allah. Bakayım bir. Lan. Alttan çıkan ışıklara bakın.
Oo, Murat dur, ben de geliyorum dur. Gel usta gel. Buyur buyur. Oraya mı oturacaksın? Usta paneli falan değiştirmişsin. He, yaptık öyle birkaç çılgınlıklar. Nasıl? Oğlum ne nasıl? Ustam sen canavar yaratmışsın. Arkadaş. Şuna bakın. Oğlum beyaz led falan benim en sevdiğim şeydir lan. Arkadaşlar aşırı şekil değil mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Şu araca bir bakın. Lan oğlum şuna tav olmayacak kız zaten muhtemelen kız değildir.
Diğer bir bölüm var arkadaşlar. Sonra da bir bölüm.
Abartma lan, sanki Ferrari. Usta Ferrari halt etmiş bunun yanında. Oğlum baksanıza bir basayım şöyle.
Bir bölüm kaldı.
Oo. Usta motoru falan da güçlendirmiş, görüyor musunuz? Ustam kaç beygir bu? yüz yetmiş Murat. He. İyi. Usta bir şey diyeceğim. Bu şimdi benim mi? Yok lan, ne senin oğlum? Sen on bini verene kadar benim. Ondan sonra istersen ben aracı bulur satarım. İstersen kullanırsın. Sana kalmış. Vallahi benden çok izleyiciye kalmış. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Kullanalım mı? Satıp parasını yiyelim mi? Vallahi bence satması daha mantıklı gençler. Çünkü iyi para var. Usta yalnız araç çok kaliteli be. Oğlum daha iyileri de eline geçer lan. Öyle mi diyorsun? Tabii oğlum. Vallahi bilemedim ki. Usta bunu da vermeye gönlüm el vermez be. Sen beni dinle. Ustan anlar oğlum bu işlerden. Sen ver bunu ver. Usta bilemiyorum ki. Ulan çocuğum olsa bu kadar sevinmem herhalde. Murat bana bak oğlum. Aklını kullan. yüz elli bin iyi para. Haklısın usta. E tabi şimdi arabanın da bir karizması var. Yani ama para da iyi. E o da öyle. Ama araba çok tatlı. Usta yavşak mısın? Yoksa yavşaklığına mı yapıyorsun usta? Ya bir karar ver. Oğlum kararı ben değil sen vereceksin. O da doğru. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Aracı tutalım mı? Yoksa satalım mı? Siz beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? Bence çok tatlı. Oğlum her yerinden asalet akıyor lan. Ama paraya da ihtiyacımız var biliyor musunuz? Ne diyorsunuz? Satalım mı? Tutalım mı? Satalım satalım. Usta sen sus, izleyiciyi yönlendirme. Aman iyi iyi tamam. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka yazın. Satmamı mı istiyorsunuz yoksa kullanmamı mı? Murat, Murat şurada kız var. Ne kızı usta lan? Ha şunu mu diyorsun? Usta bilmiyormuş bu araca. Heh, götü kalkmış. Fıstık gibi araçtan. Usta sen varsın ya ondan bilmiyor. Hani kalabalık oluyor anlarsın ya. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olurmuş Murat. Ben daha sonra tek başıma birkaç kız atarım. Hmm. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ben kaçtım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Murat hocasının arabasını çaldı ve onu modifiye ettirdi. Lakin size ufak bir sorusu var. Diyor ki ben bu arabayı sevdim. Tutayım mı yoksa satayım mı? Size soruyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Nefes asla senin olmayacak.
Nefes hep benim karım olacak Tahir. Ona vuracağım kırbacı. Lan sen bir daha asla nefes elini süremeyeceksin asla. Gel lan buraya gel. Köpek. Sana bir daha nefes yüzü gösterir miyim sanıyorsun ha? Tahir yeter. Yetmez abi. Yetmez. La yeter dedim sana. Seni buraya getirdiğime pişman etme beni. İndir silahını. Ulan. Tamam abi. Tamam. Ah benim aslan Tahir'im. Yapma oğlum yapma. <laughs> Biliyordum Tahir. Biliyordum. Ulan sen de o cesaret ne gezer. Ben olsaydım vururdum. Ulan! Adi köpek. Ula, ula Tahir. Tahir ne yapaysın ne yapaysın sen kendine gel.
Kaş kaş yapmadan.